Evet arkadaşlar, ben Okan. Kocaeli Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün o meşhur soru olan şeyi değerlendirmek istiyorum. Bakın, bu subjektif bir video olacak. Yani ben haklıyım diye bir düşüncem yok. Subjektif, kendi düşüncem. O meşhur soru: Batıda diş mi, doğuda tıp mı? Bana göre doğuda tıp. Şimdi nedenlerini açıklamak istiyorum size. Arkadaşlar, birincisi herkesin bildiği o problem, atama problemi. Yani tıp fakültesine kesin olarak atanıyorsunuz. En kötü, en düşük TUS puan, hatta TUS puan, TUS'a bile girmeyin. En kötü pratisyen hekim ünvanını alıyorsunuz. Benim de bildiğim şu an 90-100 milyar civarında maaş alıyorlar yani. Ve şeye baktığınız zaman, diş hekimliğine baktığınız zaman yani eğer bir kliniğe atanmak istiyorsanız çok zor. Onun dışında tek şansınız da DUS'la atanmak ki onunla da atanmak da bayağı zor diye biliyorum. Hani TUS'la kazanmasan bile atanıyorsun ama yani dediğim gibi o diş hekimliğinde garanti atanma diye bir şey yok. Gerçekten diş hekimliği okuyanlar bile bu sorundan çok muzdaripler, sürekli bahsediyorlar okumak isteyenlere. Bir diğer olay da şu arkadaşlar. Bana göre tıpın diş hekimliğine göre en büyük artısı abi vücudu kolektif olarak inceliyoruz. Şimdi bu biraz ilgiyle alakalı, maddiyat ya da işle değil. Ya mesela diş hekimliği burayla ilgili belki birkaç da kimyasal bilgi vardır ama tıp dediğiniz zaman abi çok başka bir alan ya. Mesela dahiliyeye bakıyorsun. Vücudundaki beyninden çıkan sinyalin ayak baş parmağına nasıl etki ettiğini, işte ne bileyim kolun omzundan çıkan bir sinirin kola işte ne bileyim nervus axillaris mesela. İşte kaç dala ayrıldı, kola nasıl etki ettiği. Yani bunlar çok ilgi çekici şeyler ve tıp diş hekimliğine göre çok daha spesifik ve kolektif genel baktığı için insan vücuduna milyonlarca branş var. Tamam, atıyorum siz genel cerrahi yazdınız. İşte asistan doktor oldunuz, ne bileyim kendi kafa denginize göre bir asistan doktor arkadaş buldunuz ya da ne bileyim biriyle evlendiniz. İkiniz de genel cerrahideysiniz. Güzel bir para biriktirip sermaye biriktirip 30-35 yaşlar arası klinik açtığınız zaman siz genel cerrahide spesifik obezite cerrahisi alanında ameliyatlar yapabilirsiniz ki mesela bu sorunu yaşayanlar çok olduğu için spesifik sadece obezite ile ilgili bile yani deli dehşet para kazanabilirsiniz ki ben mesela bu klinik açma olayı tıpta gerçekten zor bir şey değil. Gayet yani ben mesela çevremde gördüğüm kadarıyla konuşuyorum ve duyduğum kadarıyla 30-35 yaş arasında bu invazif işlemler, yani deri altına girme ya da ameliyat işlerinde vesaire 30-35 yaşlar arasında güzel birikim yaptıysa, parasına güzel baktıysa %90 açıyor abi millet. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Mesela bizim bir anatomi hocamız vardı. Adam anatomiden önce dahiliye yazmış, bırakmış, ortopedi yazmış. En sonunda anatomi hocası olmuş, anladın mı? O alanlarda büyük ihtimalle onun çilesini vesaire çekmek istemedi. Yani tam nedenlerini açıklamadı ama yani şundan bahsetmek istiyorum. Tıpta oradan burayı zıplayabilirsiniz. Yani dediğim gibi çok kolay geçişler yapabilirsiniz. Geçiş yaptığınız zaman direkt iş elinizde hazır. Hiçbirini yapamasanız bile pratisyensiniz dediğim gibi. Hani bölümler arası zıplama olayı ve dediğim gibi hiçbir şey yapamasanız bile pratisyen olmanız bizim çok büyük avantajlarımızdan olduğunu düşünüyorum.
Mesela jinekoloji alanına baktığımız zaman da hani çok açmayayım ama hani bu yeni bahar dönemi, yani kadınların genital olarak gençleştirme dönemine özel spesifik ameliyatlar yapan kendi kliniğinde hocalarımız var. Anladınız mı? Yani bir alan seçsen bile o alanın onlarca dalı var. Jinekoloji seçsen onlarca dalı var. Dahiliye seçsen onlarca dalı var. Kadın doğumu seçsen ameliyat da yapabilirsin. Kadın cinsel sağlığıyla da ilgilenebilirsin. İşte yani bir sürü alan var. Mesela bizim arkadaşımız var. Babası anestezi doktoru. Adam anestezi şeyi yapıyor. Bir devlet hastanesinde çalışıyor ve gerçekten iyi bir ücrete çalışıyor, uzman. Ve onu şeye çağırıyorlar ekstra olarak özel hastaneden vesaire. Hani bir gece boyunca nöbette sen dur, yani nöbet yap. Nöbet başı 8-10 milyar teklif ediyorlar mesela. Gerçekten çok fazla şey var. Maddiyet olarak kendinizi hem çok geliştirebilirsiniz hem de yönelebileceğiniz aşırı alan var. Yani diş hekimliğinde de illaki farklı alanlar vardır ama bana göre tıpın yanından bile geçemez yani. Tıpta milyonlarca alan var. Çünkü insan vücudunu genel olarak inceliyorsun, anladın mı? Abi doğuda tıpa gittim işte ben full doğuda mı kalacağım vesaire. Şimdi şöyle bahsedeyim. Mesela Kafkas tıptakilerin çoğuna mesela bakın. Adamlar birçoğu batıya geçiyor. Çünkü hani sınavlar kolay olduğu için 90 üstü ortalama yapıp batıya geçme ihtimaliniz az değil. Ortalama diyelim. Yani isterseniz aslında batı tarafına da geçebilirsiniz. Diyelim ki geçemediniz. Abi yani dediğim gibi bu iş garantisi, bir sürü alan olsun. Bu alanlarda kendi maddiyat olarak çok uç noktaları taşımak olsun. Hani 6 sene bunu çekmeye değer mi? Bana soracak olsan yani mesela ben 25 bin 30 bin arası sıralama yapmış olsam, 20 bin 30 bin, 20 bin çok şey de gerçi. 25 bin 30 bin arası desek ben kesinlikle doğuda tıp seçerdim. Yani hiç düşünmeden seçerdim. Hatta tercih listesine hiç diş hekimliği bile koymazdım. Mezuna bırakırdım yani eğer gelmese. Tıp gelmese. Ama tabii ki bu <clears throat> pardon, sizi yanıltmasın. Hani benim yüzümden gidip mezuna bırakmayın. Yani dediğim gibi bu tıpın çok alanının genişliği olsun gibi nedenlerden dolayı ben tıpı garanti olarak yazmak isterdim. Bu yüzden böyle söylüyorum.